Selamlar herkese, ben Nebakionolm. Bu videoda Husobugi adlı kişiyi eleştireceğim. Açık olmak gerekirse video sanki zorla komik olmaya çalışıyor. Ayrıca videolarında çocuklara özel olmayan ve yetişkinlere hitap eden videolar var. Diyeceksiniz zaten YouTube Kids var ama hep de YouTube Kids olacak diye bir şey yok. YouTube'da çocuklar da var sonuçta. Ayrıca YouTube Kids'teki çocuk videoları sandığınız kadar da masum değil. Husobugi kim diye sorarsanız ise Roblox'ta parodi ve mizah videoları yapan birisi. Ayrıca unutmadan bir sözüm var. Parodi demek sadece şarkı eklemek değil, mizah, sürpriz ve bağ kurmak demek. Bunu unutmuşlar. Montaj var gibi ama yok gibi. Ritim, tempo, hepsi kayıp. Lambare küfür içermesin. Hem sonuçta çocuklara kötü örnek olabileceğini de düşün yani. Ya bir çocuk çocuk içeriklerine bakarken karşına senin küfürlü videon çıksa ve etrafa küfür yaydırsa. Bunu söylemek istemem ama videolarda bazıları artı 14 gibi. Ve bazı kişiler için uygunsuz. İzlemesinler diyelim. Oldu ya efendim oldu. Her şey öyle izlemesin demekten olmaz ayrıca. Örnek olarak bir videosunu göstereyim. Hayır, bir çocuk bunu görüp birine uygulasa. Yapmazlar falan demeyin. Ne olacağı belli olmaz. Bir videon yani küçüklere de hitap etmeli, yani kullanıcı dostu olsun bir videonda. Mesela ben Husobugi'nin gerçek adıyla Hüseyin'in 3 yıl önceki bir videosunu buldum, iyi izleyin. Sizce bu video çocuklara uygun mu? Hayır, bu nasıl bir videodur ya?
Bir doğru düzgün video yapmak bu kadar zor mu ya cidden sizin için? Eğer derseniz, abi adam nasıl yapsın video, derseniz nasıl yetişkinlere özel video yapıyorsan çocuklara da özel yapacaksın. Bu kadar kolay yani, neyini anlamıyorsunuz anlam veremiyorum. Videolar bir çocuğun Paint'te yaptığı kadar etkileyici. Espri mi? Daha çok kafa karıştırıyor. Her parodi bir öncekini tekrar ediyor gibi. Grafik mi istiyorsunuz? Mikup'tan kalma sesler. Ses mi? Kulaklarınız ağlayacak. Harbi şu devirde yeni videolara anlam veremiyorum. Yok please donate'de Robux dağıtıyormuş. Güzel izlenme kasma taktiği aslında. Ve bazen boş sahneler ile videoları uzatıyor ve kullanıcılar diyor, bu kanal uzun video yapıyor abone olayım derdinde oluyor. Ama halbuki o abone ol sahnesi. Hayır, alta ekleyebilirsin bir çıkartma 15 saniyeliğine var, doğru fikirler ve özenle bu parodiler de gerçek eğlence kaynağı olabilir.
İşin iyi tarafı ise umut.
Parodi var ama ruh yok. Hedef kitle belli değil, sanırım kendi kendine izliyorlar. Renkler gözü yakıyor, gözlük takmak şart. İçerik üretmek bu kadar mı zor? Hedef kitle anlamış mı, sanmıyorum. Biraz özen ve yaratıcılık şart. Sıfırdan başlamak gerekirse cümleye. Hadi bakalım, Husobugi'nin Roblox parodi videolarına biraz dürüst bakalım. Öncelikle, videolar sanki bir çocuğun odasında aceleyle kaydettiği denemeler gibi, montaj var ama ritim yok, animasyonlar amatör, ses efektleri kulakları yıpratıyor. Mizah mı? Daha çok kafa karıştırıyor, her video bir öncekini tekrar ediyor ve hikaye neredeyse yok. Roblox karakterlerini eklemekte parodi olmuyor, biraz yaratıcılık şart. Espriler yapay, bazı sahneler tamamen anlamsız. Renkler ve ışıklandırma gözü yoruyor, karakter hareketleri robot gibi ve hiçbir doğal tepki yok. Hedef kitleyi yanlış anlamış gibi görünüyor, küçük çocuklar belki eğlenir ama diğer izleyiciler sıkılıyor. Orijinal fikir sıfır, tempo yok, izlerken yorgunluk hissi veriyor. Beyaz kurt gibi söylüyorum, biraz özen, biraz yaratıcılık ve biraz mantık şart. Yoksa izleyici bir bakışta kaçar, videolar birbirinin tekrarı olarak kalır ve parodi olmanın ruhu kaybolur. Ama umut var, doğru fikirler ve biraz emekle, Husobugi'nin videoları da gerçek eğlence kaynağı haline gelebilir.
Husobugi'nin videoları, parodi değil parodi denemesi gibi duruyor. Ayrıca bazı videolar küfür içermemeli. Ve bazen karşınıza saçma sapan ses efektleri çıkabiliyor. Sesler kulak tırmalıyor. Ayrıca videoların hepsi kurgu olduğu aşırı belli. Zaten kurgu ve bir özen gösterilsin biraz videolara bence. Sizin fikriniz farklı olabilir. Her şey çok abartılı ama hiç komik değil. Sahne geçişleri gözü yoruyor, montaj amatörce. Neyse, söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.